Oynuyorum. Şimdi oyunu birazcık iyi oynamak için birazcık karakter falan toplamıştım. Bugün arkadaşlar
Time to take care of the weeds.
Rosa ile birlikte bu Rosa ile birlikte buradan tek hesaplaşma yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bir şuradan tek hesaplaşma burada tek. Evet arkadaşlar, ben şimdi arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar bunlar birkaç saat önce Plants versus. Zombies'e şeyini çekmiştim.
Pedals to the metal.
Bu birazcık yani birkaç saat derken on saat falan olur. Bu, bu videoyu çek
Leave me alone. Make like a tree and leaf.
Bu videoyu şu anda saatin dokuzunda çekiyorum arkadaşlar.
Ah, bloom!
Bu video arkadaşlar saat dokuzda çekiliyor şu an. dokuz mu on mu hatırlamıyorum ama dokuz, dokuz galiba. Ya sen internetinle uğraşamam ben. Kol. Gel. Gel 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 sen. Gel gel gel. Ayıcık. Teddy. Arkadaşlar hesaplaşma.
I rose to the occasion.
Kimsin sen? Neredesin? Hangi karakteri seçtin? Nasılsın? Dur, bu mu acaba? Sozar hesaplaşmada bunları görüyor. Yok. Ne? Sen de mi? Hayır. Ama bu multili gelmiş.
Don't bother.
O zaman ben multimi aktif ederim. Hayır.
Don't bother.
Bu yeniden multi. Alarm! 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 Alarm!
Ah, fungus.
Kızdım. Sana kızdım. Sana kızdım ben. Ben sana kızdım. Neredesin? Gel buraya. Ne üzgünü ya? Ne üzgünü?
Leave me alone.
Üzülenler bebektir kardeş. Gel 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 gel. Aa, tamam, neden üzüldüğünü anladım. Güç küpü yok diye. Adam öldürsen olur.
Time to blossom.
Bye bye. Arkadaşlar hesaplaşmayı yendik. Yuppi! Rank sekiz oldu ve arkadaşlar görevleri açmıştım, onu söyledim söyleme hatırlamıyorum ama bu görevi tamamladık ve şimdi arkadaşım Umut'un taktiğini kullanıyoruz.
Rosa is my name, botany's my game.
I Q çuçu. Yapma be, iki yazdı.
Dur kim? He doğru. Neyse bula şey gelmiş be. Bulu seni buldum. Arkadaşlar son bir kere size bir karlı göstereyim.
Must have passed you by.
Kar gördüğünüz gibi. Bugün mega kutudan çıktı. Çok heyecanlandım. Carl çıktı. Ve karşımızda Daryl, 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 Daryl. Tamam tamam.